Yeni yıl dilekleri. Bildiğiniz gibi birkaç gün sonra 2014 yılına merhaba diyeceğiz. Milli Piyango'da büyük ikramiye çıkarsa ne yapacağım hayalleriyle, coşkuyla, neşeyle yeni bir yılı karşılayacağız. Çünkü yeni yıl, yeni umutlar ve hayaller demektir. Bu arada yeni yıl güzel de birkaç haftadır gözüme çarpan bir şey var. Bazı mağazalara, dükkanlara, hatta kafelere girerken yolumuzun üstüne ağaç çıkıyor. Evet, ağaç dedim, yanlış duymadınız. Bu durumla karşılaşan, benim gibi tekerlekli sandalye kullanan kişilerin de tepkisinde bu ağacı buraya kim dikti oluyor. Gülmeyin, yılbaşı süslerinden ve ışıl ışıl ağaçlardan bahsediyorum. Şimdi bazıları bana takılmak için gülerek, Onur, ağaç dikmek güzeldir diyecekler. Anladık. Ağaç dikmek güzeldir. Ayrıca ben de çevreciyimdir. Ama rampalardan çıkmak zaten zor. Bir de çıkış rampalarının önüne yılbaşı ağacı koyarsanız, inanın bana çıkılması imkansız bir hale geliyor. Ben buradan yetkilileri ve işletme sahiplerini bu konuda uyarmak istiyorum. Arkadaşlar, o ağaçları rampalardan uzak tutun. Yoksa bir gün gelip budayabilirim. Söylemedi demeyin. Dedim ya, yeni yıl, yeni umutlar, yeni hayaller ve dilekler demektir. Bu benim 2013 yılındaki son köşe yazım. Müsaade ederseniz dileklerimi 2014 yılından istediklerimi yazmak istiyorum. Herkesin dilediği sağlık, para, savaşlar olmasın gibi klasikleşmiş dilekleri bir çırpıda geçiyorum. Çünkü benim gibi bir adam dilekleri takdir edersiniz ki birazcık değişik olur. Yani şöyle, 2014 yılında Bolu'nun bir türlü bitmeyen alt ve üst yapı çalışmalarının bitmesini ve her şeyin engellilere uygun olmasını diliyor ve bekliyorum. Su borularının doğru yapılmasını, 36 derece sıcaklıkta muslukları açınca su akmasını diliyorum. Kışın eksi dereceli soğuklarda elektriğin kesilmemesini diliyorum. Bolu sporumuzun bir sezonda aynı teknik ekip ve yönetim kuruluyla başarılı bir şekilde ligi tamamlamasını diliyorum. Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi'nde ve Süper Lig'de şampiyon olup tüm kupaları almasını diliyorum. Annemin evde başka televizyon yokmuş gibi ben yazı yazarken arkamdaki televizyonu açıp dikkatimi dağıtmamasını, Miladı dolmuş TV dizilerinin başına gelen Muhteşem Yüzyıl dizisinin bitmesini ve Halit Ergenç'in sakallarından kurtulup rahatlamasını diliyorum. 2013 yılında başladığımız konuşan yazı uygulamamızın gazetemizde yayılarak devam etmesini gönülden diliyor ve istiyorum. Arkadaşlar, yeni yıla girerken sizleri birazcık güldürmek istedim. Umarım şaka ile karışık yazdığım bu mesajlar yerine ulaşır. Herkese sağlıklı, mutlu ve başarılı hayallerin gerçek olduğu iyi bir sene diliyorum. 2014 yılında görüşürüz. Yazan Onur Ustaoğlu, Seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Ekspres Gazetesi.